Peygamber Efendimiz'e meydan okuyan bir adamı düşünün. Übey bin Halef, kibirle Peygamberimize seslenerek "Ey Muhammed, beslediğim atın üzerinde bir gün gelip seni öldüreceğim" der. Ancak Peygamber Efendimiz her zamanki vakar ve sakinliğiyle "Belki, inşallah ben seni öldürürüm" diye cevap verir. Yıllar geçer, Uhud Savaşı sırasında Übey bin Halef tam da söylediği gibi atının üzerinde Peygamberimize saldırmak üzere gelir. Sahabeler hemen araya girer. Fakat Resulullah onları durdurarak "Bırakın gelsin" buyurur. Übey yaklaşırken Peygamber Efendimiz eline bir mızrak alır ve dikkatle hedef alarak mızrağı fırlatır. Mızrak Übey'in zırhındaki açıklıktan girerek onu yaralar. Übey yere yığılır ve panikle bağırmaya başlar. "Muhammed beni öldürdü, Muhammed beni öldürdü." Yaralı halde müşrikler onu alıp götürür. Ancak yarasına bakan müşrikler "Bu küçük bir yara için mi bu kadar bağırıyorsun?" diyerek onu küçümser. Buna rağmen Übey o gün bir türlü sakinleşmez. Sürekli su ister, "Susadım, su verin" diye yalvarır ve nihayetinde can verir.